Evet, günaydın diyeceğim. Herkese selam olsun. Nereden olsun? Kara fırından, taş fırından. Emre Ustam bir şey diyor.
Hayırlı sabahlar, hayırlı salılar olsun herkese inşallah.
Evet, salı videomuza hoş geldiniz. Hıdır, elimden gelen budur. Emre Usta ile idare edeceksiniz işte. Yenisi gelene kadar bu. Evet, Çalçaklar Tandırhanemiz açıldı. Ben böreğimi yedim valla. Çıkın çıkın, gelin gari diyeceğim. Yeri biliyorsunuz. Öğlen gelip vatandaşı da göstereceğim. Sabahın seheri daha. Pek kimse yok. Evet, Apuş'un düğünü var. Siz nereden duydunuz? Öyle diyorlar vallahi, Apuş'un düğünü varmış, haber vermiyorsun diyorlar. Çıkın çıkın, düğünümüze de gelin gari. Ahmet abiyle çay içmelerde.
İşi rast gelsin devrimin. Çay söyledi içiyor.
Evet, Mıstığın Tamer'i içeride bağırtırıyorlar. Yalandan bir göstereyim.
Diyor ama niye yapmayacağım?
Kolay mı ya?
Kolay mı lan, aldığımız para kaç lira ki?
Ne?
Aldığımız para kaç lira ki?
Lan bu ne? Bu adam gözü yanıyor lan. Burada bir şey var ya oğlum ya.
Mıstığın Tamer'den de böyle. Selami abim çabalattırıyor. Büyük pazarlık var, büyük pazarlık. Pazarlığın üstüne geldik. Adamların iki eşeği var. Bekçi Muammer de kendi eşeğini satacak inşallah. Davara muayyer davara.
Ben de onu başkasından aldım.
Muammer abim. Sevgilen abim.
Etme oğlum. Ver şuna bir tane. Bak.
Bir kalabalığımız var bugün. Çarşı kalabalık. Yollarımız sıcak asfalt olacak. Onun için yapımda, tadilatta. Allah çektirmesin tabii. Evet, Dostlar Kıraathanesi'nin önü dolu. Çarşımız bugün kalabalık. Uğurlar olsun. <laughs> Çarşımız hakikaten kalabalık. Ve taksi durağımızın önü. Çıtların Rıza. Saatimiz de 11'e 10 var.
Ebru'cum hayır dedi. Neye hayır, tamam da. Fotoğraf çekmeye mi, video çekmeye mi? Evet, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Evet, İnan Eczanesi.
Evet.
Tansiyonu çıkanlar, ateşi çıkanlar. Bir şey daha diyeceğim demeyin. İçimde kalsın. Bir ay doğar diyor ilk akşamdan geceden diyor. Diyor da diyor. Ustam kolay gelsin.
Teşekkür ettik. Sağ olun.
Eline, koluna, yüreğine sağlık.
Eyvallah.
Uşaklara selam olsun buradan. Birer beğeni atarsınız inşallah.
Kendine iyi bak sen de.
Evet, Hacı abim burada. Alparslan abim burada. Muhtar burada. Kolay gelsin diyeceğiz. Evet, buradan da böyle. Berk Şarküteri önü. İstişare büyük.
Hamo, hamo. Hamoyu unutma. Hamo buradadır.
Hamo da buradaymış. Evet, istişaremiz büyük. Bir de bakalım, resmi de alalım. Aldım herhalde. Kolay gelsin.
Sağ ol Gıdıklı, iyi günler.
Kolay gelsin. Evet, Seç Market. Evet, bazen çekim hatalarımız da oluyor. Silmiyorum olduğu gibi. Neyse o yüz diyoruz. Öyle olması gerekiyor bence, bilmiyorum. Yalnız pazar videomuz az. Beğenilerimiz az. Para kazanmıyorum YouTube'da nihayetinde. Yani boş zamanları değerlendirmek gibi düşünün. Evet, özeller tekerler bayinin önü dolu. Hakan var. Hakan kurbanlık satıyor bu sene, bilginize bu sırada. Ya dediğim gibi beğeni yaparsanız hakikaten seviniriz. Takipte kalın. Evet, abim de Eşikli'den geliyor. Eşikli'nin peyniri. Camızda var mı abim, camız sütü de? Evet, çatın böğrü diyeceğim hemen. Çatın yanı. Eskiden çat bize bağlıymış ama Eşikli bize bağlı mıydı bilmiyorum tabi.
Buraya bağlıydı, evet.
Eşikli'den mi buraya bağlıydı?
Buraya bağlıydı.
Hayırlısı abim, kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet, Tarkan'ımıza selam olsun buradan. Diyeceğim, selam olsun diyeceğim.
Selamımı söyle.
<laughs> Zaten izliyor.
He.
Abim açlığım kalmadı yalnız, bilgine birazdan gönderiyor mu bana?
Haydi.
Seviliyorsun, takipte kal abim.
Allah'a emanet olun yavrularım. Hadi.
Pek sağlamca.
Durlağan'ın gülü gülü Yusuf abim. Seviliyorsun abim. Evet, Durlağan'a da selam olsun buradan. Abiciğim pazarın tatlı olsun. Ana gene Durlağan. Ali abim de burada.
Avşara bir iki kişi. Avşarın kaypakları. Bak Diyarbakır'da benim çocuk göremiyormuş beni, iyice çek.
Diyarbakır'a selam olsun.
Ha, Ali abimden selamlar de.
Kolay gelsin babacığım.
Hoş geldin, gel. ÇAYIRALAN.
Evet, sucukçu Mustafa. İtinayla sucuk yapılır, sucuk satılır. İtinayla, itinayla. Karaoğlan da burada. İşler açıldı, güneş çıktı.
Evet, tohum satıyoruz dostum.
Seviliyorsun Karaoğlan.
Ben de seni seviyorum dostum. En iyisi şu.
Kolay gelsin amcam, pazarın tatlı olsun. Alemin kralı burada, alemin kralı. Muhtarların şahı, şahı. Bir tane muhtarım benim. Bir tane, bir tane. Başka yok vallahi. Olsa da açmazdı zaten. Muhtarım. İşin gücün rast gelsin. Kolay gelsin ablacığım. Özgü'ye selam. Ömer. Kolay gelsin, pazarın tatlı olsun. Pazarın gülü gülü. Bir tanesi. Yalnız bu hafta Şarkışlı'ya gene Özkan'la gittim. Gelen arabaya Ömer diyor, giden arabaya Ömer diyor.
Biz bu hafta gelmedik bu yana.
Gelmedin ama o diyor öyle. Gelene de Ömer diyor, gidene de Ömer diyor.
Özkan'a buradan çok selamlarımı iletiyorum. O anladı.
Anladı. Evet, itinayla su satışlarımız başlamıştır.
Bu sene Badem Pınarı'yla anlaştık. Sularımız ballı.
Bal.
Getirdik ballıyı.
<laughs> Hayırlısı abim, kolay gelsin. Pazarın tatlı olsun.
Bunun tadına bakmadan gitmeyeceksin arkadaş.
Evet, Ahmet Ağa da burada. Evet, Orta Balkanların en büyük peynircisi. Curalı'ya peynir gönderiyor, Curalı'ya. Curalı'ya selam olsun buradan. Evet, Bula Köylüoğlu. Horantamız kalabalık, hakikaten kalabalık. Pazarın tatlı olsun abim.
Hadi abi, hadi abi. Yaşar 1,5 kilo beyaz elma. İstiyorsun.
Domates hafiften kıpırdamış gibi abi bu hafta.
Hoş geldin, nasılsın? Balkanların domatesi yine uygun fiyatta, yine güzel domates. 1 kilo.
Hafiften kıpırdamış ama. Öttür, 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 öttür. Sami abim kolay gelsin. Hasan, domates kaç lira?
Domates 30 lira abi.
Rekabet var gene. Sami abim kolay gelsin. Çalışkanlar İnşaat. Mehmet Çalışkan.
Pazarın tatlı olsun abim. İyi satışlar abim.
Tamam aynıysa gel ayakkabıları değişecek. O da ayakkabı, bu da ayakkabı. Benim
Pazarın tatlı olsun kral.
Allah Allah.
Muhtarım, Curalı'ya selam söyledik, bir daha söyleriz. Curalı'ya selam olsun. Evet, Nevşehir'den gelen çileklerimiz. Abim kolay gelsin, pazarın tatlı olsun.
Hayırlı işler. Kolay gelsin.
İbili de burada, İbili. Abim kolay gelsin. Ahmet abim gene geziyorsun.
Geziyorum ben.
Evet, zeytincin gelmiş. Kral, kral zeytinci, kral. Eyvallah. Alemin kralı burada. Evet, çorapçının kralı.
Çoraplar, çorap.
Sevilen abim.
Çoraplar.
Pazarın tatlı olsun abim. Fiyatları düşürmüşüz. Seviliyorsun abim.
Sen de seviyorsun babacığım.
Pazarın tatlı olsun abim.
Sağ ol abi. İşin rast gelsin. Hoş geldin.
Evet, Boyacı Ahmet kayıp yalnız. Boyacı Ahmet nerede abim? Vallahi Boyacı Ahmet kayıp. Evet, kayısı da 50 bin lira. 50 TL.
Ablam hoş geldin.
Abim kolay gelsin. Tatlı olsun pazarın.
130.
Şunu da çek lan şunu.
Bunlar da Çayırhan'ın güzelleri.
Git oralara gitmiş de havadis geldi, git vurmayın.
Daha ne koruyorlar da seni?
Şunu çek beni de.
<laughs> Seviliyorsun abim.
He, takip ettim dayı.
Burayı çekince pazarcılar bana kızıyor. Pazarın en ucuz yeri burası.
Evet abi, en
Kayısı 50, nektarı 50, patates soğan 10 lira.
Baba kayısı
Patates soğan 10 lira.
50 liraya kayısı 50. Şekerpare 50 lira 50 50.
Evet, çiçeklerimiz de gelmiş. İhtiyacı olanlar pazarın sonuna. Çayırhan pazarının sonuna ihtiyacı olanlar. Pazarın tatlı olsun abim. Karpuzlar şerbet gibi gözüküyor yalnız.
Aynen dediğin gibi.
Evet. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Samırsakçı abim burada. Selam olsun herkese. Evet. Baktığınız yer aydınlık, gününüz güzel. Yanınızda hakikaten güzel insanlar olsun. Takipte kalın diyorum. Seviliyorsunuz.